Allah'ın huzuruna durmak. Sual. Felsefeci bir yazar, namazda Allah'ın huzuruna çıkıyorum diyen müşrik olur. Çünkü her an Allah'ın huzurundayız. Allah'ın huzuruna çıkmak tabiri şirktir. Miracı kabul etmek, Allah'a mekan tayin etmek olur ki, bu da şirktir, diyor. Ahirette de Allah'ın huzuruna çıkmayacak mıyız? Miraç hak değil mi? Bu hususta ayet ve hadis yok mudur? Cevap. Felsefeciler de diğer sapık gruplar gibi Müslümanları şirkle damgalamaya çalışıyorlar. Müslümana müşrik diyenin kendisi küfre düşer. Allah'ın huzurundan maksat manevi huzuruna çıkmaktır. Madde cisim olarak çıkmak değildir. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala "Ben kuluma şah damarından daha yakınım." buyuruyor. Peygamber Efendimiz de kulun Allah'a en yakın olduğu an secdede olduğu zamandır buyuruyor. Bunlar da huzura çıkmak gibi manevi yakınlıktır. Allahü Teala Musa Aleyhisselam'la Tur dağında konuşmuştur. Tur Dağ Allah'ın mekanı mıdır? Elbette değildir. Cennete giren müminler de Allahü Teala'yı nasıl olduğu anlaşılmayarak görecektir cennet de Allahü Teala'nın mekanı değildir. Allahü Teala mekandan münezzehtir. Mutezile ve bazı felsefeciler cennete giren müminlerin Allahü Teala'yı göreceklerini de inkar etmiştir. Nakli değil de aklını ölçü alan böyle sapıklara itibar etmemelidir. Allah'ın huzuruna çıkmak tabiri, Peygamber Efendimizin birçok hadisi şerifinde geçmektedir birkaç hadis-i şerif meali şöyledir. Güzelce abdest alıp, kalbiyle Allah'ın huzuruna çıkarak, iki rekat namaz kılan hiçbir kimse yoktur ki, ona cennet vacip olmasın. Allahü Teala şöyle buyurur. Benim huzurumda durmaktan korkan kullarıma rahmet ederim, sevaplarını veririm ve korktuklarından da emin ederim. İnsanların şiddetli hüsrana uğrayanı, dünyadan azıksız ayrılıp, Allahü Teala'nın huzuruna iyi amelsiz çıkan kimsedir. Bir Müslüman la ilahe illallah dediği zaman o tevhid gökleri yarıp geçer ve Allah'ın huzurunda durur. Cenab-ı Hak ona sakin ol buyurur. O tevhid beni söyleyen kulu mağfiret etmedikçe sakin olamam der. Allahü Teala da sen o kulumun dilinden çıktığın anda ben onu affettim buyurur. Kim ki Allahü Teala'nın huzuruna varmayı severse, Allah da onun kendi huzuruna gelmesinden hoşlanır. Kim de Allah'ın huzuruna varmayı istemezse, Allah da onun kendi huzuruna gelmesini istemez. İnsanlar kıyamette Allah'ın huzurunda, cuma günü camiye gidiş sıralarına göre, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü olarak sırayla otururlar. Cennet ehli Allah'ın huzuruna iki defa girer. Allah onlara Kur'an okur. Öldükten sonra bizi dirilten ve mahşerde huzurunda toplayacak olan Allah'a hamdolsun. Ödememek niyetiyle borçlanan Allah'ın huzuruna hırsız olarak çıkar. Borcunu ödemek için mal bırakmadan ölen kimse Allah'ın huzuruna en büyük günahla çıkmış olur. Babanın duası hiçbir engelle karşılaşmadan Allah'ın huzuruna çıkar. Uzun zaman Resulullah Efendimiz'e hizmetle şereflenen Enes bin Malik, kendisiyle beraber bir sakalı şerifin defnolulmasını vasiyet etti. Allahü Teala'nın huzuruna sakalı şerifle birlikte çıkmak istedi. İmam-ı Şafii Hazretleri, kulun Allah'ın huzuruna büyük günahlarla çıkması, kendisini saptıran kelam ilmiyle çıkmasından daha hayırlıdır buyuruyor. Allah'ın huzuruna veya katına çıkma tabirinin mekan tayin etmekle hiç alakası yoktur. Ahirette de Allah'ın mekanı olmaz. Ama mahşerde ve cennette de huzura çıkacağız. Kendi tercüme ve yorumları denmemesi için kasten piyasadaki Kur'an-ı Kerim meallerinden örnek veriyoruz. Birkaç ayet-i kerime meali şöyledir huzuruna toplanacağınız Allah'tan korkun. Maide Suresi 96. Ayeti Diyanet Meali Rablerinin huzurunda durduruldukları zaman onları bir görsen, Enam Suresi 30. Ayeti H. B. Çantay meali. Allah'ın huzuruna çıkmayı yalan sayanlar gerçekten en büyük ziyana uğramıştır. Enam suresi 31. ayeti nokta Çantay meali. Ey inananlar! Allah ve Peygamber sizi hayat verecek şeye çağırdığı zaman icabet edin. Allah'ın kişiyle kalbi arasına girdiğini ve sonunda onun katında toplanacağınızı bilin. Enfal Suresi 24. Ayeti Diyanet Meali Allah'ın huzuruna çıkacaklarına inanmamış ve doğru yolu tutmamış olanlar, hiç şüphesiz en büyük ziyana uğramış olacaklar. Yunus Suresi 45. Ayeti Elmalı Meali Allah'tan korkun ki, ahirette O'nun huzurunda toplanacaksınız. Mücadele Suresi 9. Ayeti A. Nokta Fikri Yavuz Meali Görüldüğü gibi, Kur'an-ı Kerim'de de, hadis-i şeriflerde de, Allah'ın huzuruna çıkmak tabiri kullanılıyor. Bu felsefeci ise, kendi anlayışını ayet ve hadisten üstün tutup kendi felsefesini esas alarak müslümanlara müşrik damgası basıyor.